Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama rastgele eşyalar geliyor. Komut bloku. Evet arkadaşlar, böyle bir seri yapıyorum. Hayatta kal. Bu arada karakterimin görünüşünü değiştirdim. Of, ekmek geldi. Teşekkürler Bay Yağmur. Çakmak. Zaten hep bunu istemiştim. Bunu yapmayı deneyeceğim. Ha doğru, şu var. <gasps> Elmas bloğu. İlk bölümden zengin olduk. Olta. Evet, bu oltayla hiçbir şey yapamayız. <gasps> Merdiven mi? Oh my god. Oh my god. Komik değil. Siz de gülünüz bence. Tatan. Yandı kapandı, yandı kapandı. Ateş. <gasps> Teşekkürler. Bunu Skyblock çekecektim aslında bugün. Sabahtan belli ne çekeceğim, ne çekeceğim diye düşünüyordum. Dedim ki geleyim Minecraft çekeyim. Bildiğiniz gibi 2 gün mü 3 gün mü ne değişik TikTok videoları attım. Ama ilk attığım TikTok videosu çok izlendi. Teşekkür ederim. Emek olmayan videolarım izleniyor. Emek olan videolarım izlenmiyor. Emek olmayan videolarım izleniyor. Siz isteyin ki öyle videolar atayım ben. İzlemeyen videoyu niye çekeyim? O zaman isterseniz o tür videolar çekeyim. Tavşan ayağı.
Bu şu anda ilk bölüm. Arkadaşlar sonra haritam vardı ya. İşte. O haritayı sildim. Sıkılmıştım o aralar Minecraft'ta. Sildim. Bedwars çekeyim dedim. Bedwars'ta desem uzun olurdu, sıkılırdınız diye Bedwars'ta çekmedim. Zaten Bedwars'ta o kadar iyi değilim. Ama Bedwars'ta çekerim isterseniz. Tek blokta geçme vardı ya. Kerem Ali video çekmişti. Ondan da çekerim ben isterseniz. Sesimde bir gariplik varsa kusura bakmayın. Meşale. Bir dakika. Bay meşale adam. Emerald. Aa, yanlışlıkla bunu buraya koydum. Aa, tuğla geldi. Şimdiki. Bakın. Yana koyacaktım ama. Varek geldi, varek. Aa, tuzak kapısı. Tak. Pişmiş koyun eti yes. Bir dakika. Ateş var bende. Gitti. O ateş arkadaşlar moddan kaynaklı. Mod mu harita mı ondan kaynaklı öyle geldi. Bu videoyu sonralardan çekecektim ama video konusu bulamadım. Geldim bunu çektim. Arkadaşlar iki kanalda da her gün video yapmaya çalışıyorum. Cidden çok zor. Video atmadığım zamanlar beni anlayın. Video konusu yok çünkü. O kadar da büyük bir kanal değiliz. Aslında silah oyunları falan da çekerim de Minecraft kanalı. Her yaş olduğu için bazı çocuklar silahtan korkar diye çekmiyorum. Her yaş kitlesi için bu kanal. Saksı. Videoda kaç dakika olmuş? 5 dakika. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.